Alışveriş yaparsınız, alışverişlerinizde bir puan kazanırsınız, puanları ödüllere dönüştürürsünüz. Buna en temelde bir sadakat programı diyebiliyoruz. Şimdi biz duygusal bir milletiz. Yani birazcık duygusal ödüllerle biz aslında bunun sağlandığına inanıyoruz. Tüketici işlerinde özellikle çok verilen ödülün dikkatli seçilmesi gerekiyor. Belki de verilmemesi, onun fiyata yansıtılması gerekiyor. Dünyanın en büyük çikolata firması da olsa o çikolata işini çok iyi biliyor ama sadakat programları özelinde de ben çikolata sadakat programı da olsa bunu biz daha iyi biliyoruz. Dış müşterinizi mutlu edemezler ve dış müşterinizi mutlu edemezseniz de zaten oyun direkt baştan bitmiş oluyor. O yüzden iç müşteri önce diyoruz, sonra dış müşteri. Ama bu Türkiye'de tersten ilerliyor.
Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi benim de şahsen çok merak ettiğim bir konu aslında. Sadakat programları, ödül programları, bunlar tüketicilerden yana olan şeyler <laughs> olduğu için severiz. Bunları konuşacağız ama önce böyle bir tüketicilerle de bu programları tanıştırmak isterim ben. Sadakat ve ödül programları nedir? Nasıl tanımlarsınız ve nasıl çalışır?
En kolay şöyle anlatabiliriz aslında. Alışveriş yaparsınız, alışverişlerinizde bir puan kazanırsınız. Puanları ödüllere dönüştürürsünüz. Buna en temelde bir sadakat programı diyebiliyoruz. Tabii bu müşteri sadakat programıdır. Çalışan versiyonları da var. Çalışanlar da yine farklı aksiyonlar aldıktan sonra bir puan kazanıp puanlarını ödüllere dönüştürürler. Bunlara sadakat ve ödül programları diyebiliriz en basitinden.
Evet. Peki şimdi bu ödül programları mutlaka müşterilerle ilgili iyi veriler olarak geri dönüş veriyordur firmalara diye düşünüyorum ama sizden böyle daha teknik bir açıklamasını da almak isteriz bunun. Ödül programları müşteri deneyimini nasıl iyileştirir?
Tabii ki bir markadan daha çok verim almanızı sağlar. Zaten bir markayı kullanıyorsunuzdur. Neden kullanıyorsunuzdur? Kalitesini beğeniyorsunuzdur, markayı beğeniyorsunuzdur, fiyatı uygundur. Sosyoekonomik durumunuza göre bunlar değişiyor. Bunlara ekstra ne fayda sağladığınız da önemli tabii ki bu markadan. Artık günümüzde çok fazla rekabetin arttığı bir dönemde farklı farklı faydalar vermek zorunda kalıyor firmalar. Özellikle ülkemizde sadece ürün kalitenizde ön plana çıkmak çok kolay değil. Verdiğiniz reklamlar vesaire bunlar da çok önemli. Bunların yanında da birazcık tüketicilerimiz de açıkçası bunun yanında ne kazanırım, bana ne faydası var, ne ekstra getirisi var buna bakıyorlar. Bunu veren de aslında ön plana çıkmış oluyor. Bu tüketici bazında birazcık daha ön planda oluyor sadakat programlarında.
Evet, gerçekten her şeye ulaşmak, artık tüm seçenekleri incelemek o kadar kolay ki o rekabette bunun için de profesyonel dokunuşlara ihtiyaç var.
Evet.
Herkes böyle bir kupon programı, bir bonus programı düzenliyor ama tabii bunun kar zarar taraflarını siz çok daha iyi anlatıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Peki bir sadakat programının başarılı olabilmesi için hangi faktörler gereklidir?
Şimdi ne dedik? Bir puan kazandırıyoruz.
Bu puanlarla tabii ne ödül verdiğiniz de çok önemli. Eğer kullanıcının ihtiyacına göre bir ödül vermezseniz kullanıcı bu puanlarını harcamaz ve bir ödül almaz. Buradaki en büyük başarısızlığı aslında müşterinin kazandıkları puanlara reaksiyon göstermemelerini verebiliriz. Burada ne kadar kişi bazlı ödüllendirme yaparsanız bu kadar işiniz zorlaşır ama bir o kadar da verim alırsınız. Yani gerçekten nokta atışı sömestrda işte çocuğu okuldan tatile gelmişken bir oyun konsolu almak isteyen bir çalışan birine veya bir yerde bir çalışan birine, çalışan sadakat programında veya bir tüketiciye bu oyun konsolu hediye edildiğinde o zaman işte direkt onu alıyoruz. Hatta bu oyun konsolunun nereden geldiğini soran çocuğu bile aslında yakalamış oluyoruz ve ona da bir sadakat yaratmış oluyoruz. Zaten hani bu hep söylediğimiz bir şey. Sadakat en temelde çocuklukta başlıyor. Çünkü neden? Orada fiyat bilmezsiniz, ekonomi bilmezsiniz, bir şey bilmezsiniz. Bir markayla bir ürünü bağdaştırıyorsunuz ve o zaman küçükten itibaren bu markaya sadakat yaratmış oluyorsunuz. Bu gerçekten ihtiyaçlar bulunduğunda, ödül olarak verildiğinde o zaman en büyük etkiyi almış oluyoruz. Ama kimsenin ihtiyacı olmayan ya da çoğunluğun ilgisini çekmeyecek ödüller vermek veya bir şeyler vermek ama elle tutulur bir şey vermemek, bunlar birazcık başarılı sadakat programının göstergeleri diyebiliriz.
Evet, genelde bana da oluyor. Bu kadar harcayacağım, bu kadar alacağım da ondan sonra bana bu kadarcık ödül verecekler. Yani seçme şansımı etkilemiyor. Bu çok önemli bir faktör sanırım, değil mi? Yani müşteriye onu seçtirmek o ödülle. Onun için de sanırım çok doğru bir sadakat programı yazmak lazım.
Yani birazcık tüketici bazlı konuştuğumuzda en çok bu olur. Çünkü ürünler daha uygun fiyatlı ürünler. Uygun fiyatlı ürünlerde çok büyük ödül bütçeleri dağıtamıyorsunuz. Ve işte o zaman elle tutulur bir ödül alamıyor kullanıcı. İhtiyacı olmayan küçük küçük bir sürü kullanamayacağı bir işte ne bileyim orada kupon, burada çip para, orada bilmem ne gibi promosyon gibi ürünler almış oluyor. O zaman bunları kullanamıyor. İhtiyacı olan şeyler olmuyor ve hani bazen bir şey iyi bir şey yapmaya çalışırken marka tam tersi bunu olumsuza dönüştürebiliyor. O yüzden tüketici işlerinde özellikle çok verilen ödülün dikkatli seçilmesi gerekiyor. Belki de verilmemesi, onun fiyata yansıtılması gerekiyor ki çoğunlukla da öyle oluyor zaten tüketici işlerinde. Biraz B2B'ye ve çalışana baktığımızda aslında daha verdiğiniz ödüllerin bütçeleri de büyüdükçe orada daha nokta atışı ürünler vermeniz mümkün oluyor aslında.
Şimdi kilit bir soru soracağım size. Evet, müşteriler açısından çok avantajlı bir şey. Firmalar da belki satışlarını arttırıyorlar diye düşünüyorum ama şimdi burada da devreye şu giriyor. Biraz kar zarar tabii, ticari işletmeler bunu çok düşünürler. Burada herkesin kendine göre bir sistemi var ama firmaların bunu kendi başlarına yapmalarıyla sizinle beraber yapmaları arasında nasıl bir fark var?
Tabii ki bir tecrübe. Şimdi işte dünyanın en büyük çikolata firması da olsa o çikolata işini çok iyi biliyor ama sadakat programları özelinde de ben çikolata sadakat programı da olsa bunu biz daha iyi biliyoruz. Yani biz 38 yıllık bir kuruluşuz ve bu işi yapmadığımız sektör artık kalmadı ve bir sektörde en az belki 10 oyuncuyla bugüne kadar bunu yapmışız. Belki 100 oyuncuyla yaptığımız sektör de var sektörüne göre. Biz geçmiş verilere dayanarak yeni kurguları iletiyoruz firmalara. Yani aslında bu işin başında büyük de bir danışmanlık da var. Biz onlarla görüşüyoruz ve diyoruz ki bakın sektörünüzde bunlar bunlar yaşandı. Zaten hani çoğunu biz yaşadık ve markalarla beraber yaşadık. Sizlerle de bu yolda ilerlersek bu test edildi, onaylandı mantığıyla gidildiği için aslında tabii ki bir hayatımıza sürekli bir yenilik katma gündemimiz var. Yenilik olmadan olmaz. İşte günümüzde yapay zeka mesela gibi işleri de işimize entegre ediyoruz açıkçası. Ama tabii ki bu yenilikleri katarak da eski tecrübelerimizden yola çıkarak firmaları yönlendiriyoruz. Bu yönlendirme çok önemli. Bir de yani firmaların ilk işleri sadakat programı uygulamak değil. Bir pazarlama yöneticisinin, bir İK yöneticisinin, bir satın alma yöneticisinin belki 8. 9. KPI bir sadakat programı ki bundan zorunda da değil. Yani bu onun seçtiği bir yol da olabilir. Globalden yöneticisinden de bu gelmiş olabilir. Kendi 7-8 KPI'ını tamamlayacak sadakat programına yoğunlaşacak. Burada da aslında yoğunlaşması gereken konu bize ilerlediğinde düzgün hizmet alıyor muyum? Elle tutulur bir yarar sağlıyor muyum? Bunu denetlemek. Bunu da denetlediğinde ve olumlu sonuç aldığında zaten neden bize ilerlemesi gerektiğini markalar çok net bir şekilde görebiliyorlar. Kendileri uğraştıklarında ne yazık ki ne kadar çaba harcarlarsa, bütçe harcarlarsa harcasınlar bu kadar verim alamıyorlar. Verim almaları için dediğim gibi tek odak noktalarının o olması lazım. Bu mümkün değil ama bizim tek işimiz bu olduğu için odak noktamız da bu, tecrübemiz de bu yönde. Bunları kullandırtıyoruz aslında iş ortaklarımıza.
Harika. Peki bunları firmalar açısından evet satışlarını arttırmak gibi bir faydası var bu programların ama başka avantajları var mı bizim göremediğimiz?
Şimdi yeni müşteri her zaman daha pahalıdır aslında. Neden? Çünkü günümüzde veri çok önemli bir şey. Ve eğer işinizi düzgün yapıyorsanız verinizi tutuyorsunuzdur. Bunların izinlerini alarak yapıyorsunuzdur ve bu veriye ikinci, üçüncü adımınızı bu verilere göre atıyorsunuzdur. Şimdi yeni gelen bir müşterinin verisine hakim değilsiniz. O yüzden de aslında sürpriz. Tamam geldi sizin ürününüzü aldı ama neden aldı? Aciliyetten mi? Birinin önerisi üzerine mi?
İşte ne bileyim farklı farklı bir yerde gördü, merak mı etti? Bir kere alıp deneyip beğenmeyecek mi? Bunların hepsi sürpriz. Ama bir müşteri gelmiş ikinci, üçüncü, dördüncü kez sizin ürününüzü almışsa bu artık sizin düzenli müşteriniz. Neyi, ne kadar, ne zamanda, hatta nereden alacağını bile görebiliyorsunuz. Artık hani GPS odaklı pazarlama hareketleri de görüyoruz. Bir mağazaya girdiğinizde o mağazanın app'inden size bildirim geliyor. Bunları yaşıyoruz. Yani bu bana çok fazla oluyor. Veya ne bileyim o mağazaya girdiğim için o aplikasyonu açıyorum ve onun bildirimi o anda bana bir kampanya sunuyor gibi. Bunlar önemli. Bunların tamamı veriye dayalı. Ne kadar çok veriniz olursa o kadar çok nokta atışı pazarlama yapabiliyorsunuz mevcut müşterinize. Ama yeni müşteri tamamen sürpriz ve onu tekrardan çekmek o da bir sürpriz. Bu sebeple mevcut müşteri her zaman daha az maliyetli olduğu için sadakat programında bize bunu getirdiği için en büyük getirilerden birinin bu olduğunu söyleyebilirim.
Peki müşteri sadakati için hangi tür kişiselleştirilmiş teklifler en etkili sonuçları sağlar?
Şimdi biz duygusal bir milletiz. Yani birazcık duygusal ödüllerle biz aslında bunun sağlandığına inanıyoruz. Yani hem kazandırdığımız noktada hem yani kazandırdığımız derken hem bir puan kazandırdığımız noktada hem bu puanı ödüle dönüştürdüğümüz noktada. Birincisi sürekli kişilerin kendilerini kullanacakları ödüllerle günümüzde ilerleyemeyiz. Sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk gibi çok büyük artık gerçekler var dünyamızda. Bunu görüyoruz. Mevsim diye bir şey kalmadı. Yani işte hayvanları korumaktan tutun, yardıma muhtaç vatandaşlara kadar birçok farklı kuruma destekler verilebilir. Sosyal sorumluluğu ve sürdürülebilirliği entegre etmemiz gerekiyor kesinlikle işimize. Ama tabii ki hiçbir marka hayır kurumu değil. Sonuçta bir kar etmek için ürünlerini satıyor. Bunun dengesini kurmak lazım. Yani sosyal sorumluluğun ve sürdürülebilirliğin en azından işimize azami şekilde entegre olması. Ne bileyim bir işte kahve satıyorsunuz, pipetinizin plastik olmaması gibi işleri öncelikle entegre etmemiz gerekiyor. Böyle bir duygusallığı sağladıktan sonra da işte bu bahsettiğim oyun konsolu gibi ödüllerle birazcık daha sadece müşterimize değil, müşterimizin gerekirse ailesine dokunarak da bunu sağlayabiliyoruz. Mesela otomotiv yedek parça sektörü en büyük sadakat programı sektörlerinden biridir. Burada hep erkek odaklı bir üye grubumuz, müşteri grubumuz vardır. Sektör böyle. Ama ne bileyim işte bir çok meşhur bir saç maşası markasının ürününü de çok fazla ödül gönderdiğimiz oluyor. Çünkü neden? Eşlerine ödül alıyorlar. Veya ne bileyim işte bir kamyon şoförünün aldığı bir ödül bir oyuncak olabilir. Çünkü neden? Evinden sürekli uzakta ve Çocuğunu çok az görebiliyor ama gördüğünde de ona bir ödül veriyor. Bu ödülü nasıl verdi? Kendi işte yükünü taşıdığı firmanın ona sağladığı aslında bir ödül. Kendi firması sayesinde veya yükünü taşıdığı firma sayesinde çocuğunu mutlu etti. Bunun gibi duygusal da önem verilmeli ülkemizde özellikle. Avrupa'nın ve Amerika'nın daha az bu yönde olduğunu söyleyebilirim ama işte biraz daha Balkanlar, bizim gibi, Güney Amerika gibi ülkeler, Afrika gibi ülkeler duygusal da entegre etmeli.
Peki, hazır çalışanlardan başlamışken konuşmaya hemen sormak isterim orada. Çünkü çalışan sadakati programları da önemli olduğunu düşünüyorum. Çalışan sadakati nasıl arttırılabilir bu noktada? Bu işletme kültürüne nasıl katkı sağlar?
Şimdi çalışanlara tabii ki onlara da yine benzer sistemleri kuruyoruz. Yazılım tabanlı tabii ki daha çok gidiliyor çalışan tarafında. Çünkü orada bir ürün satışı yok. Yani eğer bir satışçı programı değilse onlara da satışları üzerine bir ödüller verilebilir ama burada birazcık daha oyunlaştırma modüllerinin, yazılımların girdiği bir dünya konuşuyoruz ve tabii ki mavi yaka bile olsa ve daha çok beyaz yakanın içinde olduğu ve hani belli bir eğitim seviyesinin üstünde olduğu için bu kitle daha onları yakalamak için daha gelişmiş sistemler kullanmamız gerekiyor. Onlardan bunun cevabını, karşılığını alabiliyoruz. Çalışanlarımıza tabii ki ne bileyim işte Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda, doğum gününde anlık ödüller vermek gibi şeylerden tutun, birbirlerine takdir teşekkür gönderebildikleri, sistemlerden eğitimlere katılabildikleri modüller sayesinde kazanımlar sürekli sağlayabiliyoruz. Böylelikle yine o kazanımlar da ödüllere dönüştürülüyor ve yine çalışanlarımızın ihtiyaçları onlara dokunacak ödüller olduğunda bunlar karşılığını alabiliyoruz. Çalışanımızı niye mutlu edeceğiz? Ne yazık ki çok fazla özellikle ülkemizde dış müşteriye yöneliyiz hala. İK departmanları hala birçok büyük firmada yok ama olsa bile işte ne yazık ki çok fazla bu tarz programlar yapılmıyor. Bu farkındalık özellikle pandemide başladı, gelişerek devam ediyor. Önce iç müşteriyi, iç müşteri denir çalışanlara. Önce iç müşteriyi mutlu edeceksiniz ki sonra dış müşteriniz mutlu olsun. Çünkü neden dış müşterinizi mutlu edecek kişi de sizin çalışanınız. Siz patron şirkette olsanız, çok büyük kurumsal da olsanız en üst düzeyler müşterilerle iletişim kurmaz. Sizin ekibiniz daha çok müşteriyle iletişim kurur. Sizin mutsuz bir ekibiniz varsa, markanıza inanan, kendi daha markasına inanmayan bir ekibiniz varsa dış müşterinizi mutlu edemezler ve dış müşterinizi mutlu edemezseniz de zaten oyun direkt baştan bitmiş oluyor. O yüzden iç müşteri önce diyoruz, sonra dış müşteri.
Ama bu Türkiye'de tersten ilerliyor.
Maalesef. Peki takdir ve teşekkür, bunlar da önemli dedik ama bunu biraz daha açmak isteriz. Takdir ve teşekkür kültürü nedir? Bir de nasıl bir katkı sağlar çalışanın kariyerine?
Bu aslında yine en temelde çok basit bir şekilde adı üzerinde birbirimize işte takdir ve teşekkür etmek. Bunu fiilen hani ne kadar zaten yapabiliyoruz ama biz bir modülümüz, aslında bu bizim bir modülümüz. İK alanında çalışanlara kullandırdığımız birçok modül var. Bu modüllerden biri ve en popüler olanı aslında. Bazı firmalar sadece bu modülle ilerlemek istiyor. Bazıları 4-5 modülle bunu da dahil ederek ilerliyor ama bu olmazsa olmazımız biraz çalışan programlarında. Biz takdir ve teşekküre teşvik ediyoruz aslında çalışanı. Hem üstleri altlarına takdir etmesi hem altların üstlere teşekkür etmesi gibi sistem üzerinden birbirlerine takdir teşekkür gönderip bir ödül tanımlaması yapabiliyorlar. Her çalışanın bir ödül limiti oluyor. Bu işte seviyesine göre daha yüksek bir ödül olabilir. Herkesin eşit olabilir. Bu limiti istediği gibi dağıtıyor ve bunu dağıtırken bir takımdaşlık, işte yardımseverlik gibi böyle bir konu seçiyor. Bu konuda bir metin yazıyor ve birbirlerinin metinlerini görebiliyorlar, beğenebiliyorlar. CEO bir mavi yakaya da bir şey yazabilir, mavi yaka CEO'ya da bir şey yazabilir. Tamamen orada tabii ki şirketin kararı ama biz özgür kalmasından yanayız bunun. Böylelikle insanlar birbirlerinin takdir teşekkürlerini görüyorlar ve birbirlerinden feyz alıyorlar. Bir iş ortağımız bunun çok güzel bir isim bulmuştu. Başarının dedikodusu diye. Şimdi kurumsal hayatta ne yazık ki dedikodu çok kurtulamadığımız bir şey. Madem var hayatımızda başarının dedikodusu ağızdan ağza yayılsın şeklinde birbirlerimizden feyz alalım ve görelim bu takdirleri, teşekkürleri. Birbirimizi biraz iyi anlamda gaza getirelim gibi. Takdir, teşekkür bu şekilde bu anlamda kullandığımız bir modülümüz aslında.
Peki bir de esnek yan haklar sanırım diğer kullandığınız bir modül. Onu da duymak isteriz sizden. Burada şirketlere nasıl destek sağlıyorsunuz?
Burada şöyle, şimdi öncelikle tabii ki bir yan hak veriyor olması lazım şirketin. Hiçbir yan hak vermiyorsa bunu esnetemezsiniz de. Eğer halihazırda bir yan hak tanımlamanız varsa bunu esnetebilirsiniz. Bu ne demek? İşte yakacak yardımı, giyecek yardımı, kiralık araç gibi yan haklarınız vardır bir şirkette ama günümüzde özellikle İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi şehirlerde çok yakacak, giyecek yardımına, özellikle beyaz yakanın çok ihtiyacı kalmadı. Ne oluyor? Ama bunlar bir bütçe. Zaten size verecekti firmanız. Bunu gözden çıkarmış. Size diyor ki sana şu kadar yakacak yardımı, şu kadar işte kiralık aracına para yardımı yapacaktım. Kiralık araç kiralayacaktım sana ama siz metroya biniyorsunuz, istemiyorsunuz araç, ihtiyacınız yok, ehliyetiniz yok vesaire. Siz bu kullanmak istemediğiniz yan hakların bütçelerini satabiliyorsunuz. Ama satmaktan kastım seçim portalları var. Bunu yapan firmalar var. Biz bu hizmeti vermiyoruz. Ama bunu yapan zaten çok başarılı. Bizim de iş ortağı aldığımız firmalar var. Bu seçim portallarından yan haklarınızı satıp Onların yerine başka ihtiyacınız olan şeyleri seçebiliyorsunuz. Bizim ödül platformumuz orada devreye giriyor ve oradan o sattığınız bütçe diyelim ki işte yıllık 50.000 TL'ye geldi. 50.000 TL değerinde yine puanınızı kazanıp puanınızı istediğiniz ödüle dönüştürebiliyorsunuz. Biz burada bu puanları dönüştürme, seçimden sonra ödüllere dönüştürme kısmında varız. Aslında olay tamamen yine çoktan seçme özgürlüğü tanımak çalışana ve ödüllerini ihtiyacı doğrultusunda kullandırtabilmek.
Evet. Tabii burada hem müşteri tarafını konuşup hem çalışan tarafını konuştuğumuz için şimdi bunun ikisi arasındaki ilişkiyi de sormak isterim size. Çalışan memnuniyetiyle müşteri memnuniyetini.
Yine birazcık iç müşteri dış müşteri aslında. Yani burada iç müşterimize çalışan memnuniyetini sadakat programlarıyla sağlayabiliriz. Sonrasında dış müşterinin sadakat programına da yine iç müşteriyle beraber sağlayabiliriz. Mesela şöyle düşünelim. Bir çalışan programında sizin pazarlama müdürünüz de satış direktörünüz de üye olacak. Ne olacak? Onlar da bunu kullanabiliyor olacaklar. Kullandığınız şeyi daha iyi satarsınız. Daha iyi pazarlarsınız. Biz de böyleyiz. Yani terzi kendi söküğünü dikebiliyor mu? Ben dikebildiğine inanıyorum. Biz de kendi çalışanlarımıza herhalde ne bileyim 6. yılımıza girmişizdir. 6 yıldır bir 38 yıllık bir sektör, şirket olmamıza rağmen bu arada birazcık geç başlanmış gibi düşünebilir. Buna katılıyorum ama şu an geç olsun güç olmasın diyelim. 6 yıldır biz de kendi çalışanlarımıza bir program uyguluyoruz ve onlar da kimler? Benim sadakat portalıma ürünleri satın alan satın alma yöneticilerim. Bu ürünleri portala açan e-ticaret yöneticilerim. İşte bu portalı pazarlayan, satan satış yöneticilerim. Onlar bunları kullandıkları için daha iyi aslında sunabiliyorlar, işlerini daha iyi yapıyorlar. Siz de çalışan bağlı programı kurarak bir çalışanlarınızı bu konuda daha iyi geliştirip eğitip daha iyi müşterilerinize hizmet verebilirsiniz aslında.
Evet. Gerçekten değişik ama çok faydalı bir konuydu. Bizim çok konuştuğumuz konular değil sadakat programları. Ama çok değerli bence. Hem ekonomi için hem çalışanlar için çok önemli böyle şeyler. Ve bu konuda da gerçekten uzmanlık gösterebilmek bence çok değerli. Çünkü iki tarafı da mutlu ederken bunun nasıl olacağını tasarlamak çok önemli. Sanırım bunun için de mutlaka sizin masada olmanız lazım.
Yani katılıyorum diyeyim. <laughs> Yani burada dediğim gibi bir markaya şunu söyleyebilirim objektif bir şekilde. Bizde olsun olmasın en azından Dışarıdan, kendi ürünü dışında, bu arada kendi ürününüzle ve iskontoyla da, yani mal fazlası ve iskontoyla da bir sadakat programı uygulayabilirsiniz ama biz bunun yine tüketiciyi biraz dışarıda bırakarak özellikle B2B'de ve çalışan tarafında çok başarılı olduğuna inanmıyoruz. Tüketicide de yine çok başarılı olduğuna inanmıyoruz ama bazen başka şansınız olmuyor ürününüzün fiyatı sebebiyle. Orada farklı çözümler var ama o kadar ayrıntıya girmeyeyim. Ama dışarıdan outsource bir ürünü ödülü verecekseniz, ki olması gereken bizce bu, kesinlikle en azından bu ürünün tedariği ve operasyonu konusunda outsource bir destek alması gerekiyor markanın. Biz şöyle düşün, 38 yıldır bir bakkala ödül gönderiyoruz. Ben artık Türkiye'deki işte kaç bakkal var, hangi bakkal ne ister, yani ne bileyim işte Tokat'taki bakkalların totalde ne tercih ettiğiyle İstanbul'daki bakkalın ne tercih ettiğini çok iyi biliyorum. Ya buna kadar bir veri sunabilecekken neden biz siz kendi kendinize bir bakkal programı uygulayasınız ki? Burada hazır çok büyük bir veri var aslında. Ama hadi bunu geçtim. Dediğim gibi siz aklınıza koydunuz mu o cep telefonunu vermeyi? En azından bunu alacağınız, daha uygun fiyatta alacağınız ve gönderimini sağlattıracağınız, satış sonrası destek verdirtebileceğiniz bir partneriniz olması en temelde şart. Ama tabii ki yazılım tarafına da destek alabiliyorsak ne ala, danışmanlık tarafında destek alabiliyorsak ne ala.
Harika. Can Bey, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten keyifli ve dediğim gibi hem tüketici tarafında hem şirketler bazında önemli bir konuydu. Bilgileriniz için çok sağ olun. Buraya kadar da yorduk sizi.
Estağfurullah, çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için bizi.
Sağ olun.